Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videoma. Bugün dün söylemiştim, dünkü videomda e, toprak hazırlayacağız. Şöyle malzemelerimi ben hazırladım. Bir kısmını kullanabileceğim kadarını şöyle saksılarıma koydum düzenli olsun diye, siz de rahat rahat görün diye. Şöyle küvetimi de çıkarttım. <laughs> Çalışma alanı yarattım kendime. Balkonum battı. Her yer toz toprak. Şöyle kısaca bir bakalım ne var, neyimiz var, ne kullanıyoruz. Ee, dediğim gibi istediğim her şeyi bulamadım. Mesela Leonardit istemiştim, onu bulamadım. Ee, kiremit irmiği istemiştim, onu da bulamadım. Şöyle kırmızı pomza var arkadaşlar. sıfır beş milimlik, üç beş milimlik pardon, üç beş milimlik pomza taşımız var. Drenaj sağlamak için arkadaşlar, bu toprağa geçirgenlik ve sağlamak için ve toprağı havalı tutabilmek için kullanıyoruz. Bu zeolit arkadaşlar, köklendirmede çok iyi. E, bitki köklenmede, e, toprağı havalı tutmada bize yardımcı oluyor. Şöyle perlitim var. Perlit hepiniz biliyorsunuzdur az çok. Şöyle güzel bir perlitim var. Bu perlit geçen aldığımdan daha güzel çıktı. Şu da e, yanmış hayvan gübreli bir toprak arkadaşlar. E, ben bunu seradan alıyorum. Her zaman söylüyorum size. Seradan aldım. Hatta oradaki teyze buna hiçbir şey karıştırma kızım, direkt buna dikim yap diyor. Şu saksım öyle. Yani içine azıcık bir perlit koydum arkadaşlar. Birazcık da hmm, lav taşı koy, pomza taşı koymuştum. Öyle dikim yapmıştım. Gayet başarılıydı. Şu da vermikülit arkadaşlar. Bu sefer aldığım farklı çıktı vermikülit. Ee, diğer aldığım böyle değildi. Daha iri taneliydi. İnşallah rüzgar çıkmaz. Şimdi hepsini uçurmaz. Ee, aslında benim solucan gübrem de vardı bir yerlerde ama aradım bulamadım. Birazcık da solucan gübresi koysaydım iyi olurdu aslında. Şimdi bir de şöyle e, kokopet, kokopet bloğum var arkadaşlar. Bu yarım. Biz bunu e, kuzenimle ortak aldık. Yarısını o aldı, yarısını ben aldım. Koyacak yerimiz olmadığı için bir de e, masraflı oluyor arkadaşlar. Masrafı da ikiye bölüyoruz. Böyle idare ediyoruz. Şöyle bunun bir, bir kısmını kullanacağım arkadaşlar. Hepsini kullanmayacağım. Bana yetecek kadarını kullanacağım. Ee, bu da bu sefer farklı bir yerden aldım. Bunu Seram'dan aldım yine. Ee, benim kullandığım Farklıydı. Bir de bunu deneyimleyeceğiz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu kokopet bloğunu, bunu böyle almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hani az bir bitkisi olanlar normal direkt kokopet alsa bile yeterli gelecektir. Ben şunu şöyle ıslayacağım arkadaşlar. Sizinle yapalım. Daha sonrasında ben durduracağım videoyu ve onu oradan ufalayarak e, ayıracağım. Birazcık meşakkatli bir durum. Şöyle bu ıslandıkça zaten salacak kendini arkadaşlar. Şurada geriye kalan toprağım var. Sera toprağım, yani şunun devamı var. Aslında e, önümüz kış. Bu kokopetten çok fazla koymayacağım. Perletten de çok fazla koymayacağım. Yaz ve kış e, hazırladığımız topraklar farklı olabiliyor arkadaşlar. Aslında hemen hemen aynı ama bir tık kokopeti ve e, perleti az koyarsak iyidir. Çünkü onlar su tutucu özellikle e, bir materyal, yani kullandığımız bir malzeme. E, suyu daha uzun süre tutabiliyorlar. O yüzden hmm, perlit oranını birazcık daha kışın e, azaltabiliriz. Yani zirai donlar var önümüzde. Zirai donları rahat atlatabilmemiz için toprağımızın çabuk kuruması gerekiyor. Onun için de lav taşını bol koyacağız arkadaşlar. Bu, e, bunlara eksiz e, kil bilyesi de koyabilirsiniz arkadaşlar. E, dediğim gibi Leonardit bulabiliyorsanız Leonardit koyarsınız içine. Yani üretebilirsiniz, istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz ama bunlar da yeterli. Şunu toprağımın içine e, şu an gübre olarak koyacağım arkadaşlar. Çünkü bol gübreli bir ağıl gübresi var bunda. Yanmış hayvan gübresi. Bol gübreli bir toprak olduğu için ben bunu gübre olarak kullanacağım şu anda. Yani bakın saldı kendine. Bu kadar arkadaşlar. Yani böyle bu kokopet bloğunu komple ıslasam bu e, küvetimi komple doldurur arkadaşlar. O yüzden azar azar koyuyorum suyu. Yetecek kadar. Muhafaza etmesi daha kolay oluyor. Şöyle çok güzel bir kokopet olacak arkadaşlar. Buna daha su ilavesi de yapacağız. Bakın küçücük bir ucunu çıkarabildim henüz. Şurasını koparabildim. O bile ne kadar çok, yani bir saksılık oldu gibi. Böyle birazcık uğraş verici.
Şöyle sıyıracağız. Tabii buna biraz daha su ilavesi yapacağım ben. Tek elle nasıl yapabilirsem o kadar seri ve güzel dağıtmadan yapmaya çalışıyorum. Biraz daha su ilave edelim. Şimdi şöyle Kokopet Hindistan cevizi ağacının lifleri arkadaşlar. Yani bu bildiğiniz ağaç. Hemen de çekiyor suyunu. Azar azar koyuyorum. Temkinli gidiyorum arkadaşlar. Ee, kuru bir şekilde bunu e, parçalanmadan muhafaza etmek istiyorum. Bakın böyle açılıyor kendisi. Suyu gördükçe böyle atıyor kendini. Şöyle biraz daha ovalayalım, ovalayalım. Biraz göründü arkadaşlar. Daha sonrasında ben bunu tek başıma e, halledeceğim. Çünkü tek elle olmuyor. Yapamıyorum. Bakın. Suyunu da çok koymayın. Birazcık da kuruda olsun arkadaşlar. Şey, e, toprağımız çok, biliyorsunuz dikim yaptığımız topraklarımız e, nemli ya da kuru olursa daha güzel oluyor. Böyle vıcır vıcır bir toprağımız da olsun istemeyiz. Şimdilik ben videomu kapatayım. Çok uzamasın. Ee, ayarlayayım bir ortamımı. Ondan sonra tekrar açayım. Evet arkadaşlar, bunu görün. Şurasına bakın. Suluyorum nasıl çoğalıyor. Bakın. Şöyle bakın. Evet. Bakın. Umarım anlaşılıyordur toprağın nasıl büyüdüğü, genişlediği. Evet. Böyle bir toprak hazır.
Daha bile su istiyor. Suyum bitti. Bakın. Şimdi şunları ayıralım. Bunları tekrar su koyacağım. Kuru olanları suyumu getireceğim. Bu öyle kabarırken siz de görün istedim. Şöyle şurayı yine ayırayım. Kuru olanları. Burayı tekrar sulayalım. Ne kadarını kullandım onu da göstereceğim. Çeyreğini kullandım arkadaşlar. O bloğun çeyreğini kullandım. Öyle bir şey oldu bakın. Şu kısımdan bir parça kullandım. Şu kısmından böyle bir ince bir şey aldım. Bölüm aldım. Evet, bu kadar toprağımız oldu. Bu zaman içerisinde daha da böyle kabaracaktır arkadaşlar. İçine birazcık daha malzeme ilave edeceğiz. Ee, şimdi saksı değişimlerini yaptım. Saksıların içleri hep dolu. Bu topraklarını da karıştıracağım bunu arkadaşlar. Böylelikle toprağım <clears throat> eski topraklarımı da atmamış oluyorum. Onları değerlendirmiş oluyorum. Ee, ve toprağımı zenginleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın. Bakın. O kadar su koydum. Kesinlikle öyle topaklanmıyor. Yumuşacık. Bu da güzelmiş, evet. Şöyle yumuşacık bir toprak. Evet. Şimdi videomu durdurayım. Şurayı da halledeyim. Tekrar açayım. Evet arkadaşlar. İyice karıştırdım ben. Ee, kuru bloktan bir şey kalmadı. Böyle yumuşacık. Çok güzel. Yumuşacık bir toprak oldu. Ee, yaklaşık o kadarcık kokopet bloğun arkadaşlar. Bu bir buçuk iki litre falandır. iki litre e, su koydum. Şimdi ne karıştıralım. Şimdi bir tanesini alsam hepsi yıkılacakmış gibime geliyor. Şöyle göz kararı koyacağım arkadaşlar. Ben e, oran veremeyeceğim çünkü hepimizin e, iklimi farklı.
Dikeceğimiz bitkinin türü farklı. Ee, nasıl diyeyim? Baktığımız mekanlar farklı. O yüzden oran veremeyeceğim. Şöyle göz, göz kararı koyacağım ben. Ee, sadece kendi bitkilerimi kendi e, iklimimde ve konumumda nasıl toprak hazırlıyorum, E, ona fikir edinirsiniz. Ona göre de e, kendi koşullarınıza uyarlayabilirsiniz. Sadece hani hangi toprak malzemelerini kullanıyorum onu görürsünüz. Perlit koydum arkadaşlar. Yaklaşık yedi kürek falan perlit koydum. Şöyle yine göz kararı koyacağım. Bunun hiçbir e, zararı yok. Bol bol koyabilirsiniz arkadaşlar. Toprağınızı hem havalı tutar hem köklenmede çok yardımcı olur ve mineral açısından da zengin bir şey, e, bir element. Şöyle daha birazcık daha koyabilirim. Buna da on kürek diyebiliriz. Neydi bu? Zeolit. Şöyle kum gibi arkadaşlar. Kum gibi bir malzeme. Daha sonrasında şöyle pomza taşım var. Kırmızı pomza. Bu da ne yapıyordu? Toprağın e, geçirgen olmasını e, sağlıyor. Ve toprağın gerçekten nefes almasını sağlıyor arkadaşlar. Bunu da şöyle göz kararı koyalım. Yani yıllardır artık gözümüz alıştığı için bu toprak hazırlaması bana çok basit geliyor. Kaktüslerde arkadaşlar e, bu pomza taşını bir tık daha fazla kullanabilirsiniz ama sukulentlerde de abartmamak gerekiyor. Ve daha sonrasında vermikülit arkadaşlar. Benim vermikülitim önceden aldığım vermikülitim bu şekilde değildi. Daha iri, süngerimsi bir yapısı var arkadaşlar. Şöyle yumuşacık, süngerimsi bir havası var. Ee, diğer aldığım dediğim gibi böyle altın varaklı gibiydi. Böyle e, aynalı gibiydi. Bu bu şekilde geldi, bilmiyorum.
Klimalı mı bu? Değil abi, klima yok abi bunda.
Şöyle.
Kullanmazsın ki abi.
Bak burada bu boya istiyor bagaj kapağı.
Bir saniye arkadaşlar. Ve arkadaşlar gübre niyetine kullanacağım. Bu üretim toprağı muhtemelen. Şöyle bunun hepsini koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde hepsini koyacağım. Bunun içinde dal çürüntüleri de var arkadaşlar. Ben yanlış anlamıyorsam. Bakın şöyle organik bir gübre. Yani bu da gübre. Evet. Böyle hepsini karıştıracağım. Güzelce bir toprak elde edeceğim. Bakar mısınız? Mis gibi oldu, mis gibi. Şöyle. Dikkat edin arkadaşlar. Karıştırmasına da dikkat edin. Eğer bir tarafta yoğunluk kalırsa, mesela perlit yoğunluğu bir tarafta kalırsa o toprak e, çok ne bileyim nemli kalır. O yüzden orantılı bir şekilde karış, karışmasına dikkat edin. Karışımınızı güzel yapın. Evet, bu toprakta e, çekinmeniz gereken tek şey perlit arkadaşlar. Perlit ve kokopet. Kokopet fazla bir sorun yaratmaz da perlitten korkun arkadaşlar. Perliti güzel ayarlamak lazım. Ben şimdi bunu bir karıştırayım. Uzamasın videom. Tekrar açayım ve bakalım nasıl bir toprağımız oldu. Evet arkadaşlar, neredeyse unutuyordum. Şöyle odun külüm var benim. Yani mangal kömürü arkadaşlar. Odun külüm var. Ben buna kömür parçası da eklemiştim. Mangal kömürü. Muhakkak koyun arkadaşlar. O da nasıl anlatayım? Zararlılardan koruyacak bitkilerimizi, köklerimizi böceklerden, haşaralardan, zararlılardan koruyacak yani kömür ve kömür tozu, mangal külü. Mangala gittiğinizde e, kalan şeyleri hemencik soğuduktan sonra koyun bir kutuya, poşete arkadaşlar. Atmayın, bırakmayın arkanızda. Ben öyle yapıyorum. Her gittiğim yerde getiriyorum. Evet, bakın mis gibi toprağımız hazır arkadaşlar.
Şimdi test de yaparız. Kontrol. Bakalım balçık olacak mı toprağımız. Buna birazcık daha e, lav taşı konulabilir. Lav taşı sanki birazcık daha istiyor gibi ama olsun, şimdi hepsini keseceğiz. Bitkilerimizi keseceğiz arkadaşlar. Bakın hemen dağılıyor. Görüyor musunuz? Bakın. Asla topaklanmaz. Böyle bir toprağımız oldu. Şimdi hazır bir toprağımız var. <laughs> Kafamda da deli düşünceler var. Toprağımıza kavuşmuşken, saksılarımıza kavuşmuşken bir iki dikim yapasım geldi ama şu anda sorunum e, saksı diplerine yapabileceğim drenaj için malzemem yok. Hep böyle bir eksik şeyler oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben saksılarımı deliyorum. Hepsini tek tek deliyorum. Bakın şimdi şöyle göstereyim size. Ay! Bakın. Bunun içten delikleri var arkadaşlar. Şuralardan delikleri var ama altında tabağı var. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Buralardan bu saksıları delmem gerekiyor. Evet. Deldikten sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Her ihtimale karşı içine ben bunların köpük koyuyorum. Straforlardan koyuyorum. Yani bu bez eşyaların içinden çıkan straforlardan e, koyuyorum. Böyle. Şimdi o kadar zor tutuyorum ki kendimi. Şunu dikelim mi arkadaşlar? Flying Colt. Hemencecik dikelim arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Nasıl olmuş bitkimiz. Ben böyle yan yan videolarımı artık böyle idare edeceksiniz arkadaşlar. Yan yan geçeceğiz. Yan yan yürüyeceğiz. Sallana sallana bir video oluşturacağız. Şöyle kökleri keserek alacağım. Çünkü çok köklenmiş. Şu şekilde. Altlarında pıtırcık var. Onlara hep yazık ettim. Evet arkadaşlar. Tek elle bunu yapıyorum işte. Ben şunu çıkarayım arkadaşlar tek başıma. Çok aç kapı aç kapı oldu ama bu video böyle olsun. Evet arkadaşlar. Ben saksımı hazırladım. Şöyle alabileceğim mi? Şöyle de altlarına da deliklerini açtım arkadaşlar.
Bitkimi de çıkarttım. Şöyle kök budaması yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bu dört ay önce falan geldi bana. Belki o kadar olmadı bile. Yaz ortaları gibi geldi. Yeni zaten kökleri öyle e, yaşlı bir kökü yok. Tekrar tekrar böyle adaptasyon sorunu yaşasın istemiyorum. Evet. Şöyle aldık.
Nereye gitti? Trambolini.
Ne oldu oğluşum?
Trambolinin nereye gitti diyorum.
Trambolinine binmiyordun oğlum. O yüzden kaldırdık.
Aa, niye?
Bilmiyordun, evde boşu boşuna çok yer kaplıyordu. Ben de kaldırdım oğlum.
Niye kaldırmamışsın?
Tamam, bineceksen getiririz trambolinini.
Bilmek
Tamam oğlum, şimdi ben videomu çekeyim. Hadi sen birazcık müsaade et bana. Al. Tamam al. Koparma. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitkimizi diktik. İlk uçuşunu gerçekleştirecekti. Böyle oldu. Bunları nereye koyacağım bilmiyorum. Muhtemelen şuradan e, birazcık değişiklikler yapacağım. Buradaki şu kaktüslerimi ön tarafa götürebilirim arkadaşlar. Çünkü kaktüslerim ön tarafta da mutlu yaşıyorlar. Kapalı balkonuma. Hani elemem gerekiyor buradakileri. Şöyle şuraya dizmek istiyorum. Sıralamak istiyorum. Böyle oldu. Bakın. Bu beyaz kare saksılarda daha güzel duracak, daha düzenli olacak diye düşünüyorum. Aslında bunların üstüne de pomza taşı ya da e, lav taşı konulsa çok çok daha güzel oluyor ama e, dediğim gibi arkadaşlar topraklar uçuşmuyor. Şu anda kısıtlı imkanlarla yapıyorum. O yüzden zeolit bile e, toprak yüzeyine dökülebilir. Kiremit irmiği bulabilseydim ben kiremit irmiği e, koymayı düşünüyordum. Şuradan da e, bu Flying Colt arkadaşlar. Flying Colt vergatası. Şu da Bersek verigata arkadaşlar. Bunu da alacağım. Bu da yeni geldi bana. Bunu da alacağım o kare tek saksılara. Ee, başka şuradan alacaklarım var.
Ama onları da farklı bir videoda yapacağız arkadaşlar. Buradakiler, buradakilerden de o kare saksılara dikeceklerim var, dikim yapacaklarım var ama dediğim gibi bunlar e, bu videoda olmayacak, diğer videolarda olacak. Şimdi videomu kapatayım. İşimiz bitti. Şurayı bir toparlayayım ben. Toparlayabilirsem. Bitkilerim de yerlerini alayım. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.